Bugün eee, parkur yapmaya gidiyoruz sonunda. Araziye çıkacağız. Şu bisiklet topladığımdan beri arazi göremedi yüzü. Evet arkadaşlar, otobana kaçak giriyoruz. Ha gayret.
Oha, karın karın ötürü. Galiba öldüreceğim hepsini.
Geç.
Sürme sürme.
Çok ağır.
Diken çok.
Çok ağır.
Tamam. Kolay gelsin.
<laughs> Dediğim yol buydu.
Biliyorum bunu, sen bana bunu söylemedin bana.
Ben söylediğimi zannediyordum. Evet arkadaşlar, şimdi parkura doğru tırmanıyoruz. Hava bayağı sıcak. Yani kış bitti sonunda. Şunlar da önde gidiyorlar. Yani hiç süresimiz yok şu anda, elimize götürüyoruz. Geçen bir defa daha gelmiştik buraya fakat yağmur yağdığı için burası bayağı balçık olmuştu. Ondan dolayı parkur yapamamıştık. Ee, yani bu bisikletimle ilk defa giriyorum. Ve burada da Norko var. La Mehmet! Ne yapıyorsun? Şurada bir katil var. Mehmet'in kafasına pedalla vurmuştu şu arkadaş.
Aa bu.
<laughs>
Çaktırmadan bakın bu.
Baş, baş harfi Ömer.
Hangi Ömer ama?
Evet, şimdi parkura çıkıyoruz.
Nerede?
Görüşürüz. Arkadaşlar ee, şöyle bir manzarayla karşılaştık. Tam kamerayı kapattığımda geri <laughs> açma gereksinimi duydum şunun yüzünden. <laughs> Dino kamerayı al. At. He atayım. Peki buraya niye böyle bir şey yapmışlar? Oy, aslında bunu şekillendirsek var ya, şu yokuşu aşağı gelip ananı arvadını.
Oğlum çok yüksek.
Ne güzel işte.
Şuraya şey yapayım. Ver ver. Ya hak!
Evet.
Açalım mı burayı?
<laughs> Yok, daha çıkacağız.
Buradan geldiğimizde yine
Çek o motor. Bağlayabiliyor musun? İpini.
Hazır mıyız?
Hadi bakalım. Kamera açık. <laughs> Niye vuruyor kamera?
Gidiyorum.
Kamerayı zink diye geçirdi.
Gidiyorum.
Açı bozulmadı, bozulmadı. Bismillahirrahmanirrahim.
Ah! İyi bir şey yok. Bir yerde taş çok fena şey yaptı.
Bu taşlar beni çok acı.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci defa çıkıyoruz. Ee, bu sefer farklı bir rotadan ineceğiz. Şu taraftan ineceğiz. Yani umarım yolu karıştırmazsam orada in orada ineceğiz. Bu sefer şu soldan gireceğiz.
Ben de çünkü yer biliyorum.
Bu yolu tam hatırlamıyorum ama rastgele gireceğim yani.
Tamam gir, sıkıntı yok.
Hadi. Yine aynı yola çıktık. <laughs> Lan yine aynı yola çıktık. <laughs> Bir tık daha üstten gelmemiz gerekmiş demek ki. Neyse hadi bizim parkura.
Selam.
Selam canım, melam canım.
Dileyli gene.
<laughs> Aa! Pedalı vurduk.
Biraz yavaşla.
Ellerim kayıyor lan elcikten.
Nereden giriyor?
<clears throat> İleriden girelim ya direkt. <laughs> Attırıcı kilitlemeyi unutmuşum. <laughs>
İyi ki kapatmadım. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi burada da ikinci iniş yapacağız. Bunlar e, sağ taraftan gidecek rampanın olduğu yerden. Ben de soldan Rock Garden'a gireceğim. Çak. Çak. Hadi gidelim.
Al şunu. Bas. Haydi Serkan.
Ah, ah kolum. <laughs>
Ben oradan hiç çıkamam. Düzgün girmem lazım.
Dino tut. <laughs> Çek.
Şuraya bak.
Oha.
Buraya atlayacağım işte.
Atlamasında bir, burada bir şey yok aslında. Da çok dip görür.
Yok lan, bir şey olmaz burada.
Görür.
Buraya mı şuraya mı?
Vallahi şuraya inmem gerekir. Yoksa o aşağı indiğimde çok darbe alırım.
Hızlı gelme.
Evet.
Çekip buraya tam kıvamına girmen lazım.
Nereden hız alacaksın?
Şöyle. Geç bakayım.
Ön üzeri düşme.
Aynen işte ondan korkuyorum ben de.
Bir tık hızlı gel. Öne düşmekten daha iyi. Bekle.
Gelemiyorum. Huh.
Bir tık hızlı gel.
Geldim. Arkadaşlar atladığım yeri şöyle göstereyim.
Gözükmüyor ama.
Evet. Dış çekimden çok belli olmuyor atladığım yerin yüksekliği. Hani şu şekildeyken omzuma geliyor. Adino da burada. Buradan şuraya atladım.
Ve bir o kadar da aşağı doğru.
Aynen öyle. Hani şöyle ah düşüyorum. <laughs>
Aşağıya doğru iki buçuk üç var.
Ha?
Oradan aşağı iki buçuk üç var.
Yani.
üç var.
Evet arkadaşlar. E, yasak bölgeye giriyoruz. <laughs> Güya yasak. Bas.
Geldik.
Huh.
Resimli bura. Çok tatlı lan bura.
Evet arkadaşlar. Kaya mezarlarını göstereceğim size.
Utku şey göstersin. Gir içeri, bir şey yok.
İyiymiş. <laughs> Böyle bir mezar işte arkadaşlar. Şöyle şuralar. Ah, ah kayıyorum.
Buradan onun küçüğü var. Ve kapısı da şu bak. Şu kapı.
Oğlum şurası ev lan bildiğin.
Gel girek lan.
Oha lan.
Ev lan bildiğin.
Geçsene oğlum. Ananı.
Ev oğlum ev.
Oha lan. Adam nasıl ölmüş lan?
Tamam küfür etmeyin, sansür koymam gerekiyor her seferinde.
Arkan dönme numaralar var. Telefon numaraları. Ha işte sansürleyecek uğraş şimdi uğraşacak.
Yok lan. Arasın dursunlar.
Mal sen numara verdiğinden dolayı sen ceza yersin.
La yok, ne olacak? Adam buraya yazmayaydı. Hiçbir şey olmaz.
Bak biri E B kazmış onu.
Vay be.
Kazınabilir taşlar demek ki. Ve içerinin serinliği
Evet, serin diğer yere göre.
şey oluyor hep buralar. Yazın serin, kışın sıcak oluyor.
Sıcak.
Oha lan.
Vay be.
Evet arkadaşlar, yarım saatlik <laughs> yön tarifi sonunda Dino bizi bulabildi. Lan! Ha! Lan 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 lan! Ağzına s*** parkurun.
Gelme, gelme.
<laughs>
Gelme. Dur. Yanlış yola soktum.
Hayda.
Sakın ani yavaşlama. Aleyküm selam, aleyküm selam. Ben de seni seviyorum. Sağa gir lan. Sakın ani yavaşlama. Aleyküm selam, aleyküm selam. Ben de seni seviyorum. Dangalak. Dangalak.
Sağ. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Fazlasıyla yorulduk. Şu anda konuşacak halim bile kalmadı neredeyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.